Kaz Dağları'nın kırk kilometre uzaklıkta olduğu belirtildi. Siyanürle arama yapılmadığı vurgulandı. Projenin yabancı şirkete verilmesi eleştirildi. Kaz Dağları ile ilgili tartışma sürerken mühendislerden tartışmalara açıklık getiren bir rapor geldi. Maden Mühendisleri Odası hazırladığı dokuz sayfalık ön inceleme raporunda tartışılan konuları ele aldı. Raporda bölgenin Kaz Dağları'nda olup olmadığına yanıt verildi.
İşletme Çanakkale ile Çan ilçesi arasında Kirazlı Köyü Balaban Tepesi mevkiinde olup Kaz Dağları Milli Parkı sınırlarına kırk kilometre mesafededir. Tartışma, işletmenin her ne kadar Milli Park sınırları dışında olsa da Kaz Dağları ekosistemi içerisinde yer aldığı ve ekosistemi etkileyeceği düşüncesinden kaynaklanmaktadır.
Söz konusu yer Kaz Dağları'na kırk kilometre uzaklıkta.
Tartışılan konuların başında ise siyanür geliyor. Mühendisler bölgede siyanürle arama yapılmadığını belirtti.
Öncelikle kamuoyunda yaygın olarak yapılan bir yanlışı düzeltmeliyiz. Maden arama çalışmaları sırasında siyanür kullanılmamaktadır. Yani siyanürle altın aramacılığı diye bir olgu yoktur. Siyanür, maden işletmeciliği sırasında altının cevherden ayrıştırılması için yapılan liç işleminde kullanılmaktadır.
Açık bir şekilde uzmanlar söylüyor, siyanürle arama, siyanürle çıkarma gibisinden bir işlem kesinlikle söz konusu değil.
Kesilen ağaç sayısındaki tartışma ise hala devam ediyor. Çevreciler ve ana muhalefet partisi yüz doksan beş bin ağacın kesildiğini söylerken hükümet ise rakamın on üç bin olduğunu açıklamıştı. Mühendisler ise detaylı rapor hazırlayacaklarını duyurdu.
ÇED raporunda kırk beş bin ağaç kesileceği belirtilmesine rağmen bakanlık tarafından yaklaşık on üç bin dört yüz ağaç kesildiğinin açıklanması, buna karşılık kamuoyunda yüz doksan beş bin ağaç kesildiği iddiaları firma yetkililerine sorulmuştur. Firma yetkilileri kesilen ağaç sayısı konusundaki farklılığın amenajman hesaplamalarındaki kriterler ile ağaç tanımlamasındaki farklılıklardan kaynaklandığını ifade etmişlerdir. Yine bu hususun TMMOB'a bağlı odaların uzmanlık alanı olması nedeniyle ilgili odaların görüşü alınarak hazırlayacağımız detaylı raporda bu görüşlere yer verilecektir.
on üç bin civarındaki kesimin yerine ki yüz doksan beş binden bahsediyorlar, doğru değildir. on dört bin civarında yeni ekim yapılmıştır.
Raporda projeyi yabancı şirketin yürütmesi ise eleştirildi.
I M F ve Dünya Bankası reçeteleriyle ülkemizde kamu madencilik kuruluşlarının özelleştirilmesi veya kapatılması madencilik sektörünün daralmasına ve yok olmasına neden olmaktadır. Yatırım yapılmayarak üretimden çekilmek zorunda bırakılan kamu madencilik kuruluşlarımız son aşamada yabancı şirketlerin eline geçmekte ve kaynaklarımızın kullanımı da bu güçler tarafından değerlendirilmektedir.